Selamlar sevgiler efendim. Rocky Balboa kariyerine hoş geldiniz. Undisputed oynuyoruz. Rocky'nin amatör maçı birazdan başlayacak.
All right, I went over the rules. I want you to protect yourself at all times, and what I say you must obey.
Hakem kuralları söylüyor.
Good luck.
Şimdi maç başladı. Rocky Balboa'yı ringde izleyeceğiz.
Let's go.
Rakibi Smith. Rocky Balboa'dan bir sol bir sol daha geldi. Smith karşılık vermek istiyor. Bir sol daha, rakibi yere düştü. Daha yeni başladı maç. İlk roundda Rocky rakibini indiriyor. Rocky'nin dünyasına hoş geldiniz. Şimdi rakibi kalkabilecek mi bakalım.
One, two, three, four.
Ağır bir yumruk aldı. Rocky'nin sol yumrukları gerçekten müthiş.
Do you still want to fight?
Evet, rakibi kalktı Rocky'nin. Şimdi hakem maçı tekrar başlatacak. Rocky Balboa kızgın bir boğa gibi rakibine vücudunu dövmeye başladı. Bir sol bir sağ yüze çalışıyor şimdi. Rocky biraz yoruldu. Bir sağ geldi. Rakibi zor durumda. Şimdi bir sağ bir sol geldi. Bir sol daha, bir sağ bir sol. Rocky knockout peşinde. Bir, bir sağ geldi. Tuğla gibi yumruklar bunlar ve rakibi yere düştü. İkinci kez aynı roundda ikinci kez yere düşüyor. Rocky Balboa gerçekten çok acımasızca saldırıyor rakibine.
One, two, three, four, five, six.
Hakem sayıyor. Bakalım kalkabilecek mi?
Listen to me. Are you okay?
Evet, kalktı. Eldivenlerini temizledi de hakem. Şimdi Rocky Balboa tekrar geliyor. Rakibi korkmuş durumda. Rakibi onu ikledi. Mideye yumruklar var. Rocky Balboa'nın attığı. Kapanmaya çalışıyor Smith. Bir sağ geldi. Şimdi Smith iki yumruk boşa gitti. Rocky kapandı. Rocky geriye gitti. Bir sağ denedi Rocky. Ete duyarlı bir yumruk geldi Rocky'den. Rocky kısa yumruklarla dövmeye çalışıyor. Mideye atılan acımasız yumruklar var. Rocky Balboa tarafından cezalandırılıyor Smith. Bir sağda Smith'ten geldi. Rocky Balboa'nın canı bile acımadı. Birinci round bitti. İkinci round başlayacak şimdi.
Let's do it.
Maç tekrar başladı. İkinci round. Bir sağ direkt izledik Smith'ten. Rocky'den bir sağ, bir sol. Bir sol daha. Bir sağ geldi. Bir sol ve üçüncü kez yere yıkıyor rakibini. Rocky Balboa. Gerçekten acımasız yumruklar bunlar. Bu amatör boks şampiyonasında müthiş bir maç izliyoruz. Tek taraflı bir maç oluyor ama Rocky Balboa gerçekten çok sert yumruklar attı rakibine.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Bakalım rakibi kalkabilecek mi? Evet.
Are you all right?
sekiz, dokuz ve dokuzda ayağa kalktı. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu kelimeden nefret ederim ama inanılmaz bir dayanıklılık, kararlılık Smith'te. Maçı bitirmek istiyor. Rocky yine mideye yumruklar. Bir sol, sağ sol direkt geldi. Rakibi bu sefer fena düştü. İşte bu sol yumruk gerçekten canını yakmış olmalı. Atalarının kemiklerinin bile sızladığını hissedebilirsiniz. Bakalım sayımdan kurtulabilecek mi Smith?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Hakem sayıyor.
Are you okay?
Yine sayımdan kurtuldu. dokuzda ayağa kalktı. İnanılmaz bir e, boksör. Dayak yedikçe ayağa kalkıyor. Şimdi Rocky Balboa tekrar geldi. Rakibini acımasızca bir sol geldi. Bir sağ, yine yerde. Smith yine yerde. İnanılmaz bir mücadele. Rocky Balboa'nın sağ yumruğu gerçekten müthiş geldi burada ve rakibinin kaşı açıldı. Şimdi yine bakıyoruz, sayımdan kurtulabilecek mi? Evet, teknik knockout'la Rocky Balboa kazanıyor. Sayım bile yapmadı hakem. Yere düştüğü an maçı bitirdi. Rocky Balboa müthiş bir maç çıkardı.